Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizler için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Güzeller güzeli Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'dan yepyeni kareler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen görür görmez sizlerle paylaşmak istedim. Sizler için video halinde derleyip sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan Ada Masalı dizisinin başrol oyunculuğunu yapıyor. Başarılı oyuncularımız sosyal medyada büyük bir kitle tarafından çok seviliyor. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'a dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.